Zeynel Balcı, Trump rüzgarı fırtınaya dönüştü. Dış piyasalarda bir süredir esen Trump rüzgarı geçen hafta fırtınaya dönüştü. A B D Başkanı Donald Trump, göreve başladığı günden bu yana en yüksek gümrük tarifesini geçen hafta açıkladı. iki Nisan tarihine kadar birçok ülke ve ürüne zaten gümrük vergisi getirmişti. iki Nisan'da en ağırı geldi. Detaylandıracak olursak, A B D'nin karşılıklı uygulayacağı temel tarife oranının yüzde on olacağı açıklanırken Çin ve Vietnam en yüksek gümrük vergisi oranına maruz kalan ülkeler oldu. Trump, Çin, A B D'ye yüzde altmış yedi vergi uyguluyor. Biz yüzde otuz dört uygulayacağız. Avrupa Birliği zor bir rakip. Bizi soydular. Biz de yüzde yirmi vergi getiriyoruz, açıklamasını yaptı. Japonya'ya yüzde yirmi dört, İngiltere'ye yüzde on, Güney Kore'ye yüzde yirmi beş, Tayland'a yüzde otuz altı, İsviçre'ye yüzde otuz bir, Tayvan'a yüzde otuz iki, Hindistan'a yüzde yirmi altı, Malezya'ya yüzde yirmi dört tarife artışı geldi. Ayrıca, ithal otomobillere yüzde yirmi beş gümrük vergisi uygulanacağı vurgulandı. Misilleme geldi. Yeni tarifeler doğal olarak diğer ülkelerden sert tepki aldı ve karşılık verileceği mesajları birbirini takip etti. İlk karşılık Çin'den geldi. Çin A B D mallarına yüzde otuz dört tarife uygulayacağını açıkladı. Çin'in hamlesi piyasaları daha da gerdi. Diğer ülkelerden bazılarının da Çin'i takip etme olasılığı yüksek. Bu gelişmeler sonucu piyasalarda gerilim üst seviyeye çıktı. Sonuç olarak küresel ekonomide, enflasyonda artış ve düşük büyüme öngörülerin yanı sıra, durgunluk ile yüksek enflasyonun aynı anda yaşandığı stagflasyon söylemleri öne çıktı. Son gelişmeleri etkileri açısından, enflasyon, resesyon, stagflasyon beklentilerinin artması olarak da özetlemek mümkün. Bir parantez açmak gerekirse, Türkiye'ye A B D'nin yüzde on gümrük vergisi uygulayacak olması, Avrupa'nın ihracatının bir kısmını Türkiye üzerinden yapması olasılığını gündeme getirdi. Bu görüşlere şimdilik oldukça iyimser ve iddialı söylemler olarak bakmak doğru olacak. A B D, Türkiye'ye yüz yirmi üç milyon dolar açık veriyor. Oysa A B D yüksek gümrük vergileri getirdiği Çin'e iki yüz doksan beş milyar dolar, Vietnam'a yüz yirmi üç milyar dolar, Almanya'ya seksen dört milyar dolar gibi açıklar veriyor. Yüksek dış ticaret açığı, yüksek tarife politikası söz konusu. Hesap tutar mı? Trump, ikiz açıklar olarak adlandırılan A B D'nin bir trilyon dolar civarında seyreden dış ticaret ve bir nokta sekiz trilyon dolara ulaşan bütçe açığını gümrük vergileriyle azaltma hesabında. Piyasalarda sert düşüşün beklenebileceğini ancak karşılıklı tarifelerin ülkesine trilyonlarca dolar sağlayacağını söylemesi bu yüzden.
Kendince hesabı doğru olabilir. Ancak küresel ekonomi var olan dengelerin ciddi olarak bozulması riskiyle karşı karşıya. A B D'nin ikiz açıklarını doların gücü ile kapatma imkanı var. Dünya ticaretinin ve dış borçlanmaların yarısına yakını dolar üzerinden yapılıyor. Merkez bankalarının rezervlerinin yüzde altmışa yakını dolar veya A B D tahvilleri. Hal böyle olunca A B D Merkez Bankası senyoraj hakkını kullanıp kağıdı yeşile boyayarak istediği miktarda dolar basma gücüne sahip. iki bin sekiz küresel kriz öncesi Fed bilançosu sekiz yüz milyar dolar civarındaydı. iki bin yirmi iki yılında bu rakam dokuz trilyon doları geçti. Bugünlerde altı virgül sekiz trilyon dolar civarında seyrediyor. Piyasalar satışta. Diğer yandan son gelişmeler, güvenli liman ihtiyacını artırdı. Borsalarda sert düşüşler, dolarda zayıflama, euroda güçlenme, petrolde düşüş, altında önce yükseliş sonrasında satışlar gözlendi. Euro-dolar paritesi birinci on birin üzerini gördü, sonra geriledi. A B D ve Avrupa borsalarında düşüşler derinlik kazanırken çıkış trendleri kırıldı. Henüz karamsarlığı temsil eden, ayı piyasasına girilmiş değilse de bu sınıra çok yaklaşıldı. Kripto paralarda da düşüşler gözleniyor. Riskten kaçınma nakde geçme eğilimi artırmış durumda. Tam olarak cash is king, yani nakit kraldır noktasında değiliz. Petrol fiyatlarında da sert bir geri çekilme yaşandı. OPEC artı grubunun günlük dört yüz on bir bin varil üretim artışı konusunda anlaşmaya varmasının yanı sıra A B D gümrük tarifelerinin ekonomilerde yavaşlama ile petrol talebini zayıflatacağı beklentileri fiyatları hızla aşağıya çekti. Altın fiyatları ise, A B D tahvil faizlerindeki düşüş, dolardaki zayıflama ve güvenli liman ihtiyacına bağlı olarak yükselmişti. Ancak daha sonra nakde geçme isteği, hisse senetlerindeki kayıpların karşılanması, teminat tamamlama, kar satışları gibi gerekçelerle düşüş gösterdi. Altın gibi kıymetli metallerden gümüş ayrıca sanayi emtiyası olması nedeniyle daha sert bir geri çekilme yaşadı. Son gelişmelerle altın yerine devlet tahvilleri güvenli liman olarak öne çıktı. A B D ve Almanya başta olmak üzere gelen güvenli liman alımlarının etkisiyle tahvil ve bono faizleri düştü. A B D on yıllık bono faizi yüzde dördün altını test etti. Fed faiz kararları konusunda ise piyasalarda tereddüt ve ikilem hakim. Ekonomik yavaşlama beklentileri için faiz indirimi, enflasyon kaygıları için ise faiz artırımı bekleyenler var. Ancak Haziran ayından itibaren faiz indirim beklentileri daha ağır basıyor. Bu yıl için üç veya dört kez faiz indirim olasılığı ağırlık kazandı. Fed Başkanı Powell Cuma akşamı yaptığı açıklamada, tarifelerin enflasyonda yükselişe neden olması muhtemel.
Para politikasında değişikliğe gitmek için erken görüşlerine yer verdi. Bekle gör tavrındaki Powell'ın açıklamaları piyasalardaki olumsuz görünüme katkı yaptı. Bu gelişmelerin yansıması olarak piyasa parametrelerine bakıldığında, A B D on yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül sıfır sıfır, Euro, dolar paritesi bir nokta sıfır dokuz altı dört, dolar endeksi yüz üç nokta iki üç, altının ons fiyatı üç bin otuz yedi dolar, gümüş yirmi dokuz bölü elli beş dolar, Brent petrol altmış beş bölü yetmiş dört seviyelerinde seyrediyor. Küresel ekonomi artık daha zor şartlarla karşı karşıya. Trump'ın tüccar zihniyetiyle hareket ettiği, bu kararlarda pazarlık payı olduğu ancak daha sonra esnemeler olabileceği yönünde görüşler de var. Bunu zaman gösterecek. Bu noktada, Trump'ın, alem benden sorulur, edasıyla uyguladığı politikaların küresel ekonomiye ve piyasalara iyi gelmediği ve gelmeyeceği açık. Muhtemelen A B D'ye de iyi gelmeyecek. Önümüzdeki hafta veri akışı açısından bir bakıma enflasyon haftası olacak diyebiliriz. A B D, Almanya, Çin enflasyonları sonuçlarına göre piyasalara yansımaları olabilecek veriler. İç piyasalar daha sakin. Siyaset sakinleşince iç piyasalar denge bulmaya başladı. Fakat siyasetin etkisinden tamamen çıkıldı demek için çok erken. Piyasalar bu konuda önemli bir fiyatlama yapsa da olumlu yönde tepki veremiyor. Diğer yandan Borsa İstanbul düşüş eğiliminde olmasına rağmen sert satışlara maruz kalan dış borsalardan bir parça olumlu ayrıştı ve direnç gösterdi. Bu görünümde, Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcı payının düşük seyretmesi, on dokuz Mart süreciyle B I S T yüz endeksinin önemli destek noktalarına yaklaşmış olması, beklentilerden zayıf gelen Mart enflasyon verileri, Türkiye'nin Trump'ın gümrük tarifelerinden daha az etkilenecek olması, A B ile Türkiye arasında son dönemdeki yakın görüşme ve işbirliği temennilerinin etkisinden söz edilebilir. Dış borsalardaki sert düşüşe rağmen bu gelişmelerin iç piyasalar üzerinde ne ölçüde koruma sağlayacağı konusunda ciddi tereddütler var. Dışarıda düşüş hareketi devam ederse B I S T yüz endeksinin direnmesi zorlaşacaktır. Borsada satış baskısı sürüyor. Borsada düşüş hareketi sürüyor. Tepki alım denemeleri zayıf kaldı. İlk destek dokuz bin seviyesinde bulunurken sonraki destekler sekiz bin beş yüz yetmiş ve dokuz bin beş yüz yetmiş noktalarında. İlk dirençler dokuz bin beş yüz ve dokuz bin sekiz yüz otuz seviyelerinde. Olası tepki çıkışının devamı için ise dokuz bin sekiz yüz otuzun geçilmesi gerekecek. Bu durumda sonraki dirençler on bin yüz elli ve on bin üç yüz seksen seviyelerinde bulunuyor. Satış baskısı korunan endekste destek noktalarında tepki alımları görülse de güç kazanması olasılığı zayıf. Yukarıda yer alan bilgiler tavsiye niteliği taşımayıp yatırım danışmanlığı kapsamında değildir, yatırımcı profilinize uymayabilir.